Evet, güzel sıktık. Şu an çeviriyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Zincirde biraz bolluk var. Şimdi topluyoruz. Bir de şurada bir sıkıntımız da şu ayak konusunda. Şu ayağın şu demiri bakın burada adamın ayağına rastlıyor. Buna da çözüm bulunması lazım. Bakın şura. Şimdi bunun ben düşündüm ne yapabiliriz diye. Şu demir bence gereksiz yani. Ya şu demir çok büyük yapılmış. Şöyle mesela kısa bir şey. Sonuçta çok ağır şey bir şey değil. Bak şu uçta bir yeri var zaten. Bunu hiç koymasalar şöyle ucundan basıp adam bunu durdurabilir. Hiçbir sıkıntı yok yani. Aynı kapanması gibi bir şey. Ya da şuradan çok ufak bir yer çıkıntı yani verilmesi lazım. Bu çok büyük ve kullanıcının ayağı buna temas ediyor. Bu böyle olmaz. Burada da mühendislerin düşünüp bunu yapması lazım. Şu demiri buradan iptal etmeniz lazım. Şöyle sadece bu ayak bile buraya yeterli bile. Şurada zaten boşluk var. Adamın ayağı buraya girer. Şu boşluğa şöyle indirir. Yani bu sıkıntı yani. Bunu birçok kişi kestirecek. Adım gibi de eminim. Çünkü çok kaba yapılmış yani. Şuraya baksana, ayak buraya geldi mi nasıl şey edecek? Ya şu yandan adamın yapması lazım. Pedalın zaten yarısı gitti. Buna da inşallah bir çözüm götürürsünüz. Saygılar sunuyorum. Trabzon Araklı Yıldız Bisiklet ve Motosiklet Fatih Usta. Kolay gelsin.